SETBİR Yönetim Kurulu Başkanı, e, yıllardır bu sektöre değer katan isimlerden birisi İsa Coşkun karşımızda. İsa Bey, e, hoş geldiniz yayınımıza. E, Dünya Çiftçiler Gününüz kutlu olsun diyerek başlayalım sohbete.
Teşekkür ederim Taner Bey. Ben de Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi İsa Bey, tabii e, çiftçilik aslında o kadar önemli ki yıllardır e, devam eden bir e, sektör diyelim ve e, birçok kişiye e, ekmek sağlıyor ama son dönemde hani bazı problemlerle de ayakta kalmaya çalışan bir üretici, bir çiftçi kesimi var. E, bunları da işin içine dahil ettiğimizde e, geleceğin çiftçiliğini nasıl görüyorsunuz? E, size göre çiftçi on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutlayabiliyor mu?
Ya elbette çok zor bir konu. Ee, öncelikle ben e, maalesef bu enflasyon ortamında e, tedarik zincirindeki her aşama kendine göre sıkıntılar yaşıyor. E, zaten ekonomik programın temeli de enflasyonla mücadele ve bu enflasyonda e, mücadeleyi başarırsak ve tek hanelileri görürsek e, makro çerçevede, yani bizim dışımızdaki e, çiftçilerin, üreticilerin, sanayicilerin dışındaki konular önemli ölçüde hafiflemiş olacak. Zaten bir tedarik zincirine baktığımız zaman e, biz her ne kadar SETBİR ki gelecek yıl ellinci yılını kutlayacak bir e, sivil toplum kuruluşu, ama bizim üyelerimiz sadece sanayici değil, süt ve et sektöründe aynı zamanda üreticiler var ve e, değişik yem olsun diğer alanlarda birçok e, işletmelerimiz var. Ama biz daima aslında üretimde en önemli unsur çiftçi ve diğer e, ülkelere de baktığımız zaman e, esas sıkıntı yaşayan ki e, Fransa'da olsun, Almanya'da olsun, diğer ülkelerde de aslında tarım hassas bir sektör. E, ve iklim değişikliğiyle beraber bu hassasiyet daha da fazla artıyor. Ve diğer sektörler gibi değil. Yani diğer sektörlerde fabrikayı açarsınız, kapatırsınız, üretimi durdurursunuz ama burada bitkisel ve hayvansal üretimde e, mutlaka bunun devletin de işin içinde daha fazla olması gerekir. Piyasaların regüle edilmesi anlamında daha fazla olunması gerekir ki o yapılmaya çalışılıyor. İşte bir don olayında beklenmedik olaylar bunlar çünkü. Onun için sigorta sisteminin daha fazla işlerlik kazanması, devletin daha fazla desteklenmesi, desteklemesi gerekir. Çünkü bu aynı zamanda sadece çiftçi üretmeden, üretmeden sanayi zaten mümkün değil. Gıda güvenliği, gıda arz güvenliği sadece güvenilir gıda değil. Ya gıdaya erişim de ayrı bir konu. Ee, gıda gerçekten artan nüfusa yetecek mi? Ee, sadece bizim kendi nüfusumuz değil, Türkiye'ye altmış milyona yakın turist de geliyor. Bunu karşılayabilecek bir düzeyde miyiz? Biz her de, her e, zaman şunu ifade ediyoruz. Evet, ihracatta net ihracatçı tarım ürünlerindeyiz. İşte otuz küsür milyar dolar ihracatımız var, ithalatımız daha az. Ama Öbür taraftan Avrupa'da tarımsal hasılada birinci sıradayız.
Evet.
Dünyada onuncu sıradayız. Hep bunları ifade ediyoruz.
Doğru.
Fakat esas bizim sorunumuz verimlilik meselesi, işte kalite meselesi diyoruz.
Evet.
Burada da temel sorun işte bizim, bizim kendi, e, kültürel yapımıza bağlı olarak da küçük işletme yapısı. E, bunu tabii ki hemen değiştirelim demek mümkün değil. Kaldı ki her ülkenin kendine özgü koşulları var. Yani Amerika'daki üretim yapısı çok farklı, Türkiye'de farklı. Biraz önce, e, arkadaşlarımız, e, yaşlanma dedi.
Evet.
Aslında tabii bizim en önemli sorunumuz ama aynı zamanda işte Amerika Birleşik Devletleri Wisconsin'da bir on beş gün bu tarım konusunda incelemelerde bulunmuştuk. Orada da bin dokuz yüz yıllardaki çiftçilerin, e, bin dokuz yüz yıllardaki, e, kurulmuş işletmelerin de aile işletmelerinin bile temel sorunu yeni gençlerin artık hayvancılıkla veya toprakla uğraşmak istemedikleri, bu yeni dünyanın bir gerçeği. O yüzden Türkiye'de baktığımızda ki, e, Tarım Bakanımız ifade etmişti, nüfus artışıyla, yani bir yıl içindeki nüfus artışına bakıyoruz ama köyden kente göçe bakıyoruz. Gerçekten ikisi arasında büyük bir uçurum var.
Evet.
Ve biraz önce anlatıldı, bu sadece, e, gelirin garanti edilmesiyle alakalı değil. Çünkü insanlar istikrarlı bir gelir istiyor ve bu kadar entegre olmuş bir dünyada gençler daha sosyal ortamlar istiyor. Tabii bunu küçük yerlerde her zaman sağlamak mümkün değil. Dolayısıyla bizim biraz hem küçük işletme yapımızı korumakla beraber verimliliği de artırabilmek için ve üstelik de öngörülebilirliği ve, e, artırabilmek için biraz orta ve büyük ölçekli bitkisel hayvansal üretim modellerini de denememiz gerekir. Çünkü aksi halde gerçekten bir kişi yirmi tane, e, hayvan alsın diye teşvik ediyoruz. Bir yıllık yem, diğer besleme bedellerini ödüyoruz veya tersini ödüyoruz ama bir yıl sonra bir garantisi olmuyor. Çünkü dalgalanmalar yüzünden, fiyat yeterli gelir elde edememe yüzünden. Ama bir işletme yapısı içinde bu riskleri yönetmek daha mümkün. Biraz bu tarz teşvikler. Teşviklere bakıyoruz. Ee, anayasada da, e, özellikle ki anayasalarda bu kadar detaylı yazılmasa bile, e, bizim anayasamızda, e, çiftçinin işte hak ettiği kazancın verilmesi gerektiğini, Tarım Kanunu'nda işte destek olarak gayri safi milli hasılanın, bütçenin değil, yüzde birinin verilmesi gerektiği.
Evet. Gayri safi doğru. Az olmamak kaydıyla doğru.
Zaman bu yüzde bir nedir? İşte birçok doğrudan dolaylı destekler var ama gerçekten en son bizim et ve süt sektöründe yaşadığımıza baktığımızda, e, bakıyoruz bir taraftan maliyetler artıyor. Üreticiler gerçekten, e, bazen, e, Ulusal Süt Konseyi'nin, e, açıkladığı süt fiyatını bile alamayan çiftçilerimiz oluyor.
Evet.
Ama sanayi kesimi, e, fazla süt tozu yüzünden, e, satışlardaki azalma nedeniyle insanlar daha az, e, tüketir hale geldi, hane halkının geliri düştüğü için ihracat, e, Ta sıkıntı yaşanıyor fiyatlar tutmadığı için. E, marketler başka sıkıntılar. Yani bu zincir içerisinde sıkıntının boyutu farklı olabilir ama en fazla sıkıntıyı çeken ne olursa olsun ben SETBİR başkanı olarak üreticinin, çiftçinin olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Çünkü orada bir hayvan var, o hayvan sağalmak zorunda. E, bitki var, e, bitki işte dona karşı, belirsizliklerle karşı karşıya. O yüzden bence sözleşmeli üretim konusunda ki sürekli e, bir çaba gösteriliyor. Sözleşmeli üretimle üreticinin ürünü al, alınmak, e, alınarak üreticinin bir bakıma e, beklentileri karşılanmış oluyor ama orada da bu e, fiyat istikrarının olmadığı dönemlerde e, ürünün alınması bazen fayda etmeyebilir. O ürünün gerçekten piyasada oluşan fiyattan mı alınıp alınmayacağı da ayrı bir sorun haline geliyor. Dolayısıyla gerçekten e, yarın da işte e, bu Tarım e, Şurası önemli bir biliyorsunuz çalışmaydı.
Evet.
Tüm taraflar bir arada olduğu için çiftçilerimiz de dahil e, ve oradan çıkan sonuçlar e, açıklanacak.
Doğru.
Tabii tüm o açıklanan çalışmaların e, tüm herkesçe iyi incelenmesi gerekir ama ben her zaman söylüyorum, bazen çok iyi dizayn edebiliriz yasaları, uygulamaları ama onu hem kamu kurumu, kamu olarak, kamu otoriteleri olarak, hem özel sektör olarak işbirliği içerisinde hem sivil toplum kuruluşları olarak uygulamaya geçirmemiz gerekiyor. Yani biz e, süt üretiminde bazen söylüyoruz Avrupa'da üçüncüyüz, işte dünyada sekizinciyiz diyoruz ama ama verimlilik sorunumuz var. Demek ki odaklanmamız gereken şey bu. Kalite konumuz var.
İşte İsa Bey aslında e, işin hani maliyet kısmı olsun, bu lojistik kısmı olsun ya da e, yaş ortalaması kısmı olsun. Ha, bunları konuştuğumuz için belki de bu verimliliğe odaklanamıyoruz değil mi? Yani e, asıl odaklanmamız gereken konu bu ama oraya gelemiyoruz bir türlü.
Ya şimdi mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Ne olursa olsun e, dijital alana ister istemez genç kuşaklar daha yatkın.
Evet.
Tarımda da dijital e, büyük bir alan var e, ve o verimliliği artıran en önemli. Sadece tarımda değil, birçok alanda baktığımızda işte bu verimlilik olayını, işte süt ve süt verimliliğini ve birçok olayları maliyeti azaltan bir unsur çünkü.
Doğru.
Maliyeti azaltmadan, yani şimdi baktığımızda bizim et fiyatlarına Avrupa'daki et fiyatlarının üzerinde neredeyse. Demek ki burada biz e, karkas verimliliğini, biz sektör olarak süt ve et olduğu için bitkisel üretimde tabii ki yem konusu da var.
Evet.
Bir başka faktör tabii biz, biz bazen neden şu ülke gibi olamıyoruz diyemeyiz. Çünkü o ülkeler, örneğin Brezilya'dan biz e, sığır getiriyoruz ama Brezilya meraların işte iklimin çok uygun olduğu bir yer. E biz şimdi oradan getirdiğimiz sığırı burada ister istemez e, Yemle besliyoruz. Yani e, bu tarz e, yeme dayalı bir mekanizma var. Orada da yine bitkisel üretim önem taşıyor. E, ve e, dolayısıyla biz e, maliyeti azaltmanın başka yolu yok. Yani dediğim gibi makroekonomik kaynaklı olabilir maliyet artışları, kur artışından kaynaklanan ithalat yapıyorsunuzdur. Ama öbür taraftan da biz e, bizim yapabileceğimiz verimliliği artıracak önlemler üzerine teşvikler veriyorsak bu yönde vermemiz gerekir. E, rekabetin de zaten bu alanda olması gerekir. Yani verimli e, ve kaliteli üreten e, işletmeler hem yurt içinde daha rekabet edebilir olabilir hem de yurt dışına da. Mesela bizim bazı sektörlerde gerçekten yurt dışına ihracatta önemli bir atılım yapmış durumdayız. Ama mesela bizim süt sektöründe beş yüz milyon doları bir defa yakaladık ama tekrar yakalayamadık.
Evet.
Yani bu sadece e, kırk iki tane Avrupa Birliği'ne ihracat yapabilecek kapasitede bizim e, işletmelerimiz var. Yani bizim e, süt tesislerimiz, süt ürünleri işletme tesislerimizi kuranlar zaten gelişmiş ülkelerden gelen kişiler. Ama önemli olan orada bizim işte üretilen sütün kalitesi. Tekrar çiftçiye geliyoruz. Yani ham maddeyi iyi hale getirebilmek için yine ben tekrar söylüyorum, çok iyi sanayi tesisi kurmamızın çok bir anlamı yok.
Evet.
Marketlerimizin çok şey olması değil. Esas üretim aşamasında e, diğer ülkeler nasıl yapmış, Amerika'yı keşfetmemize gerek yok. Kendi şartlarımıza da uygun olarak verimliliği bitkisel üretimde de hayvansal üretimde de gençleri çok fazla işin içine devreye sokarak, ya bu nasıl olabilir, işte denetim, e, teşvik modelleri nasıl olabilir? Bazen bazı teşvik enstrümanları yeterli olmayabilir. E, bunu değiştiririz, yenisini yaparız. Yani bir şeyi getirdikten sonra hemen o ilelebet devam edecek diye bir şey söz konusu değil. Veya tarımsal üretim ortaklığı şeklinde farklı bir üretim modeli ortaya koyabiliriz. Yani e, birlikte konuşup tartıştıktan sonra çok şey yapılabilir.
Evet.
Yapılmıyor değil, çok şey yapılıyor ama demek ki daha fazlasını yapmak zorundayız diye düşünüyorum.
Daha fazla. Evet, çok haklısınız. Daha fazlasını yapıp daha iyi koşullarda bu üretimi devam ettirmek gerekiyor. Ee, sizin de vurguladığınız gibi ama e, odaklanmamız gereken ana başlıklar var. Bunlardan birincisi de verimlilik artışı. E, bu da önem arz eden e, ve tabii ki gençlerin de yine bu sürece ne kadar daha fazla dahil edilebilirliği. Bunlar da sizin söylediklerinizin özeti olarak öne çıkıyor. Peki İsa Bey, e, dediğiniz gibi daha çok konuşulur ama e, sizin gözünüzden özellikle işin et, süt ve bitkisel üretim tarafı üçünü bir arada barındıran bir sivil toplum kuruluşunun çok değerli bir e, temsilcisi olarak e, sizin de görüşleriniz önemliydi. E, bu vesileyle size de çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Tekrar çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü kutlu olsun. Onlar onlar olmadan gerçekten üretim de olmaz.
Evet.
Ee, sağlıklı gıdaya da erişimimiz mümkün olmaz.
Çok haklısınız. Tekrar teşekkür ediyorum. Tabii sanayici olmadan da biz gıdaya ulaşamayız. Sanayicinin de yeri aslında önemli. Ee, güzel bir ortaklık olsun diyelim bu vesileyle. Çok teşekkürler İsa Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.